Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben beş A sınıfından Ece. Bugün sizlere canlı ders aralarında içebileceğiniz iki tarif öğreteceğim. İlk tarifimiz için gerekli malzemelerimiz bir adet limon, iki ya da iki buçuk e, yemek kaşığı şeker, bir su bardağı su e, ve istediğiniz kadar nane arkadaşlar. E, herkesin malzemeleri hazır olduğuna göre yapılışına geçmeye ne dersiniz? Hadi başlayalım. Ee, arkadaşlar nanenin saplarını koymayın ve tat vermesi için bunları parçalayın. Elinizle parçalayın arkadaşlar. Bunları iyice parçalayın arkadaşlar tat vermesi için. Sonra bunları karıştırma kabına koyun. Daha sonra iki ya da iki buçuk yemek kaşığı şekeri koyun arkadaşlar karıştırma kabına. Daha sonra arkadaşlar bir adet limonumuzu rendeleyin. Ama arkadaşlar bu beyaz kısmına gelmesin çünkü beyaz kısmına gelince çok acı olabilir. Arkadaşlar daha sonra bunları karıştırma kabımızın içine koyalım. Daha sonra arkadaşlar bunları iyice karıştırın. Ee, arkadaşlar e, ben kaşıkla denedim ama olmadı, öyle çok şey oldu. Elinizle karıştırın. Ellerinizi yıkayın ve sonra karıştırın. Bir beş dakika karıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar beş dakika karıştırdıktan sonra bir su bardağı suyumuzu koyalım. Suyumuzu koyduktan sonra arkadaşlar rendelediğimiz limonun tamamını karıştırma kabının içine sıkıyoruz arkadaşlar. Limonun tamamını sıktıktan sonra arkadaşlar bir süzgeç ile nanelerimizi çıkartıyoruz. Fazla çıkartmayın arkadaşlar, tadı onlar veriyor. Arkadaşlar pardon özür dilerim de süzgeçle geçirmeden önce iyice bir karıştıralım kaşığımızla.
Hepsinin tadı e, karışsın diye nanenin, limon kabuklarının.